Güzel bir konser olacağını umuyorum. Bu ikinci konserimiz olacak. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Çok keyifli. Sazendelerimiz güzel çalıyorlar ve donanımlı hepsi. Ekip arkadaşlarımız, korodaki diğer arkadaşlarımıza fevkalade sahne heyecanı oluyor her birimiz. Bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Güzel bir sunum yapacağız. Güzel bir atmosferde, güzel dinleyicilerimize güzel, keyifli bir akşam olacağına inanıyorum.
Bize bu imkanı sağladığı için gerçekten Büyükşehir Belediye'mize sonsuz teşekkür ediyoruz. Daha ne isteyebiliriz ki? Çok güzel, çok mutluyuz. Hiç beklemediğimiz bir güzellikle karşılaştık. Gerçekten söylüyorum, hani bunu öyle şey olsun diye değil, içimden gelerekten söylüyorum. Hiç ummazdık bu yaşta böyle bir şeyle karşılaşacağımız.
Değerli hocamız Zeynep hocamız bizi çok güzel çalıştırıyor. Çok güzel bir ortamdayız. Yani çok mutluyuz. Bize bu imkanları sağladığı için. Yoksa pandemide çektiğimiz sıkıntılarda çok bunaldık, çok evde oturduk. Ama sağ olsun belediyemiz böyle bir imkan tanıdı.
Pandemi nedeniyle bizim için e, büyük motivasyondu. Bizim için büyük bir nimet orası her şeyden önce. Herkes oraya bir terapi gibi gidiyor yani. Çok güzel. Bol bol çalıştık. Yani solo yok bende ama biz koro olarak e, çalışanları dinlemek, bir kere e, konser olmasa bile oradaki güzellik bambaşka bir şey. Herkes samimi, ortam güzel. Yani güzel eğleniyoruz. Ben, ben altmış yedi yaşındayım ve çok heyecanlıyım. Ya ilk defa bize böyle bir fırsat tanındı ve çok e, bizi onurlandırdı yani çok hoşuma gidiyor.
Şikayet bilmeyen kalbim kanar, hep aynı eldendir kanar, hep aynı eldendir. Sana oldum müptela, ey gül sana oldum müptela. Gülünce dudakları bir gonca güle benzerdi. Ben dudaklarını, sense gülleri severdin.